Ahmetcan'ın İstanbul Macerası. Bir varmış, bir yokmuş. Küçük Ahmetcan adında tatlı mı tatlı bir bebek varmış. Bir gün Ahmetcan ailesiyle birlikte büyük bir şehri görmek için yola çıkmış. İstanbul. Ahmetcan, ailesinin kucağında uçakla bulutların üzerinden geçerken gökyüzündeki kuşlarla tanışmış. İstanbul'a vardıklarında onu kocaman ve parlak bir şehir karşılamış. İlk durakları deniz üzerinde salınan güzel gemilerin olduğu sahil olmuş. Ahmetcan, denizin kokusunu duyduğunda minicik elleriyle heyecanla çırpınmış. Daha sonra Ahmetcan dünyanın en eski kulelerinden biri olan Galata Kulesi'ni ziyarete gitmiş. Anne ve babası onu kucağına alıp merdivenleri çıkarken Ahmetcan yukarıdan bütün İstanbul'u görmüş. Binalar, köprüler ve güzel Boğaziçi. Rüzgar kulenin tepesinde tatlı tatlı esmiş, Ahmetcan kulenin tepesinde gülümsedirmiş. Günün sonunda aile bir parkta biraz mola vermiş. Ahmetcan, çimenlerde yavaşça emekleyip parkta oynayan küçük köpeklerin peşinden gitmeye çalışmış. Ne de eğlenceliymiş. Sonunda Ahmetcan yorgun düşmüş ve arabasında huzurla uyuyakalmış. İstanbul'un ışıkları altında rüya gibi bir yolculuğu tamamlarken minik kalbi huzurla dolmuş. Gece boyu tatlı rüyalar görmüş, sabah ansızın İstanbul'un hatıralarıyla uyanmış. Ve masal da burada bitmiş. Ama Ahmetcan'ın kalbindeki İstanbul macerası onun uykulu dünyasında hep parlamış, gökten üç elma düşmüş. Biri Ahmetcan'ın yastığına, biri okuyanların başına ve biri de dinleyenlerin kalbine.